Merhaba dünya. Bugün sizlere hikayemi anlatmak istiyorum birazcık. Ben kimim? Şu an neden İngiltere'deyim? İngiltere'ye nasıl geldim? Birazcık bunlardan size bahsetmek istiyorum. Öncelikle ben Taha Darendeli. Kanalımın adı zaten tam olarak bu. Ben bir bilgisayar mühendisiyim. 2019 yılında Özyeğin Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği bölümünden mezun oldum. Ve sonrasında hayatıma mobil development, mobil uygulama geliştirme üzerine devam etmeye karar verdim ve özel olarak iPhone uygulamaları yapmaya başladım. iOS Development ya da iOS Engineering olarak adlandırıyoruz bu pozisyonu. İki tane öğrenci startup'ı denemesinden sonra Medrix isimli bir şirkette çalıştım. Medicana Dünya Göz Hastaneleri mobil uygulamalarını yaptım. O zamanlar daha henüz öğrenciydim, mezun olmamıştım. O yüzden gerçekten çok iyi işler çıkardığımı söyleyemem bu uygulamalarda. Benim bile şu an kullanmakta zorlandığım uygulamalar ne yazık ki. Ancak bana gerçekten çok büyük tecrübeler kazandırdı. Hem sektör anlamında hem mühendislik anlamında. Çünkü çözmemiz gereken çok büyük problemler vardı ve bu problemlerin bir parçası olmak beni çok mutlu etmişti. Sonrasında OBSS, Open Business Software Solutions şirketine katıldım ve oradan Akbank benim müşterim oldu. Akbank'a yazılım danışmanlığı verdim. Yine mobil uygulama üzerine. Ve sonrasında Getir'de görev aldım. Yine mobil tarafı üzerinde. 2022 Nisan ayından itibaren de İngiltere'ye taşındım. Manchester'a geldim. AutoTrader, buradaki İngiltere'deki bizdeki sahibim.com tarzı diyebileceğimiz ya da arabam.com tarzı diyebileceğimiz bir araba, ikinci el araba ya da sıfır araba alış satış sitesi diyebiliriz. Sektörün en büyüklerinden bir tanesi. Yıllar önce farklı bir alanda kurulmuş. Sonrasında bu alana evrilmişti. Şu an bir rüzgar var ve umarım bu rüzgar size çok yansımıyordur. Eğer öyle olacaksa şu an boşa konuşuyorum. <laughs> Tekrar çekmem gerekir. Neyse. Şu an dediğim gibi AutoTrader'da mobil uygulama tarafında yazılım mühendisi olarak çalışıyorum. Yaklaşık 10 ay oldu burada başlayalı ve yaklaşık Eylül ayından beri de YouTube'a içerik üretmeye çalışıyorum. Nispeten yavaş ilerleyen bir kanal olsam da bazı şeyleri bir araya getirmeye çalışıyorum. Ve bazı insanların merak ettiği bir şey oluyor. Ben nasıl İngiltere'ye geldim? Ben İngiltere'ye aslında sadece AutoTrader aracılığıyla gelmedim. Benim İngiltere'ye geliş isteğim, hikayem, çabalarım bundan öncesine dayanıyor. 2020 yılına dayanıyor. Brexit öncesi döneme dayanıyor. Bildiğiniz gibi İngiltere 2016 yılında Brexit'i onaylamıştı ve Avrupa Birliği'nden çıkmaya kabul etmişlerdi ve yanılmıyorsam 2020 çıkışın son tarihiydi. 2020 yılının Aralık ayının 31'inde bu çıkış kesinleşeceği için Ankara Anlaşması İngiltere için sonlanacak anlamına geliyor. Ankara Antlaşması'nın ne olduğuna girecek olursak, Türk vatandaşlarının Avrupa'da iş kurma için kendilerine tanınmış bir hak ve İngiltere o zamanlar Avrupa Birliği'nin bir üyesi olduğu için Türkiye'den gelen yatırımcı insanlara, yani daha doğrusu iş kurmak isteyen insanlara bu kolaylığı sağlıyordu. Ve ben de bir yazılım şirketi kurma hevesiyle başvuruda bulundum. Uzun süren bir bekleyişin ardından başvurum reddedildi. Sebebi ise Türkiye'de veyahut da İngiltere'de herhangi bir işletme yürütme tecrübemin olmaması olarak öne sürüldü. Rakip analizimde bazı rakiplerimin ne kadar kaç paraya çalıştığını onlardan bahsetmediğimden dert yanıldı. Bence çok gereksiz şeyler çünkü önceki başvurularda bunlara bile değinilmemesine rağmen ben bu verileri sunmama rağmen bir şekilde onaylanmadı. Ama tabii vardır bunda bir hayır, hayır demiştim. 2021 yılının yaz aylarında ise İngiltere'ye tatil amaçlı geleyim en azından düşüncesiyle bir turistik vize başvurusunda bulundum. Ve yine vize reddi aldım. Totalde iki vize reddi almış olmak İngiltere'den gerçekten çok heves kırıcıydı. Çünkü gelecek için ne yapacağınızı kestiremiyorsunuz. Hani başka bir ülke artık İngiltere'yi örnek gösterip beni reddeder mi? Bir şekilde şüpheyle yaklaşılır mı? Veyahut da hani bir sponsorla anlaşmanın reddini etkiler mi? Onayını etkiler mi bu redler diye düşünüyordum. Bundan dolayı sponsorlu vize başvurusuna bile birazcık endişeliydim. Hatta acaba İngiltere'de iş bakmasam mı diyordum. Bunları yani kendi durduk yere daha kötü bir hale getirmeyeyim. Çünkü sponsorlu vizeden bile red alırsam hani bu başka ülkeler için çok büyük <laughs> bir şüphe kaynağı olabilir endişesi taşıyordum. Neyse ki Auto Trader İngiltere'deki çok büyük şirketlerden bir tanesi, köklü şirketlerden bir tanesi. Kendi alanında özellikle çok güçlü bir şirket. Ben onların birazcık bu vize sürecini etkilediğini düşünüyorum. Peki Auto Trader olayı nereden geldi? Beni tanıyanlar veyahut da videolarımdan bazılarını görenler arabalara düşkünlüğümü göreceklerdir. Ben otomobilleri seviyorum, arabaları seviyorum, motorsporlarını bizatihi takip ediyorum. Hatta bu hafta sonu 24 saatlik Le Mans 24 sanal yarışını takip ettim diyebilirim. Hani bilgisayar üzerinde oynanan bir oyunu takip ediyordum. Hatta Türk temsilcimiz Ayhan Can Güven ikinci oldu bugünkü son 24 saatte yapılan yarışta. Ama sezonun son yarışıydı ve şampiyonluğu göğüsleyebildiler. Bu güzel bir sevinç oldu bizim için. Neyse efendim. O yüzden Auto Trader çok mantıklı bir şey. Ama Auto Trader'la nasıl tanıştığım olayı birazcık daha benim için spektaküler. O da şu şekilde, benim daha önce Akbank ve Getir'de beraber çalıştığım bir iş arkadaşım vardı, Okan. Kendisi Auto Trader'dan teklif aldı ve buraya geldi. Ben tabii İlk başta hani onun Auto Trader'a katılınca ben çok şaşırdım. Çünkü Auto Trader'ı ben biliyorum ve hani ona bizzat şu cümleyi kurmuştum. Oraya ben <laughs> başvurmalıydım, sen değil. Hani arabalarla çok ilgisi olan birisi değilsin. Hani ben en azından seviyorum. Benim birazcık daha alanlarıma hitap ediyor şeklinde bir yorum yapmıştım. Ama kendisi büyük bir cesaret sergiledi bana sorarsanız ve tek başına Manchester'a kimsenin olmadığı bir noktada geldi buraya. Ve buraya yerleşti. Aradan geçen birkaç ayın ardından, yaklaşık 4 ay geçmişti yanılmıyorsam. Bir 2021'in Kasım ayları civarıydı. Ben Okan'a dedim ki hani İngiltere'de Auto Trader'a CV vereceğim. Yani bana referans olur musun diyorum. Hani orada olmazsa İngiltere'de daha fazla iş aramak istemiyorum. İngiltere olayını kapatmak istiyorum. Çünkü o dönem ben de bazı işler bakıyorum ve çok yorulmuştum aramaktan. Artık sinirlerim yıpranmıştı, öyle söyleyeyim. Ve kendisine referans olmasını istedim bana. Kendisi de sağ olsun şirkete CV'mi iletti. Yapılan mülakat süreçlerinin ardından başarılı olduğum söylendi ve bir teklif yapıldı. Teklif yapıldıktan sonra gerçekleşen süreç tabii ki benim bilmediğim ama Okan sayesinde birazcık daha aşina olduğum bir süreç. Çünkü artık vize başvurusunda kendiniz yapmıyorsunuz. Bir şirketin olması gerekiyor ve sponsorlu vizeyle geleceğim için buraya süreçleri birazcık da araştırmam gerekiyordu. Auto Trader neyse ki bu açıdan bana oldukça büyük avantajlı bir şirket, çok büyük fırsatlar sundu. Örneğin vize başvurumu bir avukat aracılığıyla yaptım ve daha önceki aldığım iki vize reddini bu şekilde anlatabilmiş oldum. Yani avukatın bana o noktada yardımcı olduğunu düşünüyorum. Gerçi vize başvuru formunda sadece red aldığımı söylemiş ama yani buna karşı herhangi bir savunma yapmamıştı, bilmiyorum. Ama en azından bu süreçte yalnız kalmadım. Yani şirketim bir avukat aracılığıyla tüm başvuru sürecinde hangi evraklara, hangi dokümanlara ihtiyaçları varsa onları bana ilettiler. Ama bu bazı şirketler tabii bunları sağlamayabiliyor. Bu noktaya geleceğim. Hatta şimdi geleyim. Mesela benim başka bir arkadaşım Londra'dan aldığı teklifte tüm her şeyin peşinden kendisi koştu. Bu bir tık sıkıcı bir şeydi. Türkiye'den göstermeniz gereken belgeler arasında tabii ki pasaportunuz vesaire var. Onlardan bahsetmiyorum bile. Kriminal belgenizi almanız gerekiyor. Yani herhangi bir suç kaydınız var mı? Onu bir Adalet Bakanlığı'nın E-Devlet sekmesinden alabiliyorsunuz. Öyle bir şeyi sunmanız gerekiyor. Pasaport gerekiyor. Fotoğraf falan gerekmiyor çünkü zaten vize başvurusuna gittiğiniz zaman sizin orada biyometrik fotoğrafınızı ve parmak izinizi çekiyorlar. En önemli şey bir sponsor sertifikanızın olması. Certificate of Sponsorship, COS diye geçiyor. Bu şirketin size sağlaması gereken bir şey. Başvuracağınız alda size bir sponsor olarak İçişleri Bakanlığı'na başvuruda bulunuyor ve gelen belgeyi siz başvurunuza iliştiriyorsunuz. Bu belge sayesinde siz başvurabiliyorsunuz. COS'i kullanmanız gerekiyor. Sonrasında düşünüyorum, belirtilmesi gereken özel bir belge var mı? Bazı şirketler Daha doğrusu başvuru içerisinde kendinize yetecek kadar belli bir miktar parayı banka hesabınıza gösterilmesi isteniyor ve bunun uzun bir süre boyunca banka hesabınızda olması gerekiyor. 3 ay, 4 ay, 5 ay, 6 ay. Ve bu bahsettiğim para yaklaşık 2000 pound civarı bir şey olması gerekiyor yanılmıyorsam. Belki daha fazla da olabilir. Bu noktada gov.uk sitesini bakmanızı öneririm. Hükümetin kendi sitesi ve hani onlardan bu kuralları daha iyi bilemeyiz. Ancak Türkiye şartlarında bu çok büyük para. Nereden baksanız 60 bin liralık bir meblağın sürekli banka hesabınızda bulunması gerekiyor. Ve hani bu parayı siz nakite çevirdiyseniz, nakit olarak yanınızda bulunduruyorsanız banka hesabınıza tekrardan koymanız bir şüphe uyandırıyor. Ancak ne güzel ki eğer ki şirketiniz ben bu kişinin sponsorluğunu üstleniyorum dediği zaman bunu göstermenize gerek kalmıyor. Yani neden böyle bir belge istiyorlar ben anlamıyorum. Çünkü zaten yani sponsorlu vizenin başvuru kriterlerinden bir tanesi maaş ve yani zaten bunu sağlayabildiğiniz sürece neden böyle bir belgeye ihtiyaç var bilemiyorum. Muhtemelen geçici yapılacak olan başvurular için önemli olan bir şey olabilir. O yüzden ya böyle bir belge var ama bu parayı benim göstermeme gerek kalmadı. Para mevzusundan devam edelim. Alacağınız teklifin yanılmıyorsam yıllık 22 bin liradan 22 bin pound'dan yukarıda olması gerekiyor. Ancak bana sorarsanız zaten yıllık 25 bin pound'un aşağısında İngiltere'de düzgünce bir yaşam yaşayabileceğinizi sanmıyorum. Hani belki kiralık odalarda çok zor şartlarda falan olabilir ama açık konuşalım, hani çok sıkıntılı bir hayat olur. Neyse ki bizim meslek dalımızda maaşlar nispeten daha yüksek olduğu için bu barajı çok rahat bir şekilde aşabiliyordum ve buna bir endişe duymama gerek kalmadı. Benim yaptığım bir hatadan bahsedeceğim size. Dil sınavına girmek. Başvurunun içerisinde sizin B1 seviyesinde İngilizcenizin olduğunu göstermeniz, kanıtlamanız gerekiyor. Tabii bunun içerisinde şu da var. Hani birkaç farklı test şekli var. Yani atıyorum IELTS alabilirsiniz, PTE sınavı var Pearson, ben Pearson PTE almıştım. Birkaç farklı sınavdan örnek notlar var. O notların orantısından bir şey almanız gerekiyor. Ben B1 seviyesinde İngilizce onayımı almıştım. Ancak şöyle bir şey var. Eğer ki %100 İngilizce bölüm okuduysanız sınav sonucu almanıza gerek yok. Ve ben boş yere sınav için kendimi kastım, dert edindim, sınava hazırlandım ve sınava girdim ve para verdim. Aslında bunların hiçbirine gerek kalmadan çok rahat bir şekilde diplomamı gösterip İngilizce olduğunu onaylatıp vizemi alabilirdim. Benim bir arkadaşım bu şekilde yaptı mesela, Atakan. Sınavdan bahsettik, paradan bahsettik. Tabii ki eğer doktoranız gibi pozisyonlarınız varsa, yüksek lisansınız, doktoranız, hani bunlar başvurunuza çok çok daha büyük etkiler sağlıyor. Ama genel hatlarıyla başvuru bu şekilde. Bir de şu çok bir alt detayı unuttuğumu fark ettim.
Sponsorlu başvuruda skilled worker visa dediğimiz o sponsorlu vize başvurusunda bazı meslekler, o mesleklerden birini yapıyor olmalısınız. Meslek kodları gov.uk'de var. Oldukça geniş bir yelpazede meslek dalı olduğunu söyleyebilirim. Ancak ne kadar kalifiye bir insan olursanız, hani diploma eğitim anlamında sponsorlu vizeyi alma ihtimalinizin o kadar fazla olduğunu düşünüyorum. Diğer türlü yetenekleriniz için farklı vize türlerine bakmanız daha doğru olabilir. Çünkü sponsorlu vizenin altında çalışıyor olmak, skilled worker visa'da çalışıyor olmak sponsorunuza gerçekten bazı yükler bindiriyor. Ödenmesi gereken maliyetler artıyor ve hani şirketler bunları ödemek istemeyebiliyor. Zaten eğer ki Türkiye'den başvurup doğrudan red alıyorsanız, yani Türkiye'de iyi bir kariyeriniz varsa bunun %99 sebebinin sponsor olmak istemediklerini söyleyebilirim. Yani bu masraftan kaçınmak istedikleri için, bu sorumluluğa girmek istemedikleri için red alıyor olabilirsiniz. Onun dışında hani mutlaka bir şekilde bir iş görüşmesi ayarlanıp en azından ilk bir tanışma toplantısını CV'den elenme durumu yaşamamanız gerekiyor diye düşünüyorum. Ama pasaportumuzun gereği böyle bir durumla karşılaşıyoruz. Benim çok sık başıma gelen bir şey. Ve bu noktada tavsiye edebileceğim tek şey aramaya devam edin. Hani siz yüzlerce binlerce şirkete başvuracaksınız belki ama sadece sizi bir tanesi alacak zaten. O yüzden o bir tane şirketi bulmaya devam etmeniz gerekiyor. Özellikle yazılım gibi dallarda olan arkadaşlar için hani vereceğim öneri bu. Çünkü yazılım alanında sponsor olan birçok şirket var. Ama sponsor olmak istemeyen birçok büyük şirket daha var. O yüzden doğru şirketi aramaya devam etmeniz en doğrusu olacaktır. Diğer meslek dallarına dediğim gibi yorum yapmak çok benim haddim olmaz. Yani ne bileyim mimarlıktır, aşçılıktır belki, gastronomi uzmanlığı falan. Tasarım, hani bunlar benim bilgimin çok dışında olan yazılım tarafında bilgiler verebilirim, tecrübelerimi aktarabilirim. Bu videoyu da zaten bu amaçla çekiyorum. Bu başvuruları, bu belgeleri topladıktan sonra, tüm kriterleri sağladıktan sonra İstanbul'da Profilo AVM'de bulunan TLS Contact şirketine bir aracı kurum, bu İngiltere konsolosluğunun aracı kurumu. Orası aracılığıyla vize başvurumu yaptım. Gittiğiniz zaman TLS Contact'a belgelerinizi orada tarattırabilirsiniz. Bunun ekstra bir maliyeti var. O ücreti ödedikten sonra bunu yaptırabilirsiniz ya da online olarak kendiniz yükleyebilirsiniz. Dediğim gibi benim bir avukatım vardı ve bu avukatım tüm belgeleri benim yerime yüklemişti. Bana sadece pasaportumu ve onun verdiği çıktıları alıp gitmek kalmıştı ama o çıktılar zaten hiçbir işe yaramayacaktı. O sadece kendini güvene almam için onları yanında götürmemi istemişti. Onlarla beraber pasaport başvurusuna gittim. Pasaport başvurusunda pasaportunuzu tabii alıyorlar, bir zarfa koyuyorlar. Bu noktada Fotoğrafınızı çekiyorlar, kameraları konuşuyorsunuz, yukarıda bir tane güvenlik kamerası olacak, onu konuşuyorsunuz, parmak izlerinizi veriyorsunuz. Böyle bir vize süreci. Sonrasında İngiltere dışından başvurduğum için 3 haftada sonuç almam gerekiyordu. Ancak Auto Trader sürecin çok yavaş ilerlediğini söyleyerek bana Fast Track aldılar. Fast Track hızlı sonuç almanızı yarayan 500 poundluk bir servis. O yüzden 3-4 gün gibi bir süre içerisinde benim başvurumun sonucu gelmişti diye hatırlıyorum. İngiltere içinden başlıyorsanız bu süreç 8 haftaya kadar uzuyor bu arada. Onu da ileteyim. Hatta güncel Ukraynalı göçmen durumlarından ötürü 16 haftaya kadar bile çıkabileceği uyarısı var. Vizemi aldıktan sonra tabii şirketimden istifa ettim Getir'den. Bir ay sonrasında ise uçağıma atlayıp buraya geldim. Ancak buraya geldiğiniz zaman sizi ne bekleyecek? Öncelikle şunu söyleyeyim. Bekleyen şeylerden bir tanesi ev, kira. Çünkü uzaktan bir ev kiralamak çok uzun, çok zorlayıcı bir süreç. Burada en azından Okan'ı tanıyorum ancak onun da her an vaktini alamazdım. Neyse ki Auto Trader bana bu noktada bir relocation partner ayarladı. Yani beni buraya taşıyacak bir ortak ayarladı. Hillary, kendisine selamlar izliyorsa eğer, sanmıyorum izlediğini. Hillary sayesinde bir kendime emlakçı buldum. Daha doğrusu internetten sürekli evler baktık, ona bazı önerilerde bulundum. Benim için sağ olsun sadece gezi ikinci evde anlaşmaya varabildik ve mevcuttaki evimi tuttum bu sayede. Benim yerime buradaki o görüşmeler halletti. Çünkü uzaktan bir insan size güvenmesi çok zor olacağını düşünüyorum. Diğer türlü buraya gelip bir Airbnb'de falan kalmam gerekiyor olacaktı muhtemelen. Daha önceki videolarda insanların 3 aylık, 6 aylık, 1 yıllık kirayı elden verdiğini izlemiştim başka YouTube kanallarında. Ben böyle bir süreçle karşılaşmadım. Belki de bu Manchester merkezde yaşıyor olmam, belki Auto Trader'da oluyor olmam, belki kiraların zaten yeteri kadar fazla olması gibi sebepler olabilir. Bunlardan dolayı belki de hani benden sadece depozito aldılar. 5 haftalık bir depozito ama bunu da mesela şu şekilde yaptılar. Ben tabii bir ay öncesinden anlaştığım için bir haftalık kirayı holding fee yani kaparo olarak ödedim. Geldiğim zaman 4 haftalık kirayı depozito olarak ödedim ve ilk kiramı ödeyip evde oturmaya başladım. Hillary sayesinde evime ilk alışverişimizi gerçekleştirdim. Arabayla beni havalimanından zaten karşılamıştı. Evime kadar getirmişti. Daha doğrusu Okan'ın evine gelmiştik. O dönem daha benim kira süreci direkt başlamamıştı. Okan'ın evinde bir iki gün kaldım. Birkaç gün kaldım. Aslında arabayla benim evime alacağım ilk alışverişi yapmıştık. Tabak, çanak, havlu, yani aklınıza gelebilecek her şey. Yani tost makinesi falan aldım. Bulaşıklık, kirli çamaşır sepeti gibisinden. Bir eve girildiği zaman alınacak gerçekten çok fazla şey var. Yorgan, yastık, kılıflar <laughs> yani akla hayale gelmeyecek şeyler. Ben gezdikçe bunu da alalım, bunu da alalım. En son böyle yaklaşık 300 poundluk bir masraf yaptığımı hatırlıyorum ilk gün. Belki daha aşağıya ucuza gelebilirdi ama en azından tek seferde tek bir yerde bir araba aracılığıyla bunu yapmak ilk geldiğim hafta için çok rahatlatıcı olmuştu.
Bütçe konusunda İngiltere'ye gelirken hani eğer ki kenarda birikmiş bir paranız yoksa biriktirmeye şimdiden başlayın. Eğer böyle bir düşünceniz varsa, böyle bir planınız, bir geleceğiniz varsa. Çünkü buraya geldiğiniz zaman harcamanız gereken çok büyük miktarda paralar var. Özellikle relocation kısmında ben yanılmıyorsam 3-4 bin pound'a yakın bir para harcamak durumunda kaldım. Tabii bir şirketin bu paranın bir kısmını karşıladı. Bir 3 bin pound'u bana bir geri ödeme yaptı, beni buraya taşıdığı için. Ancak hani eğer ki yani şöyle söyleyeyim, bunu en başta size veremiyor. Maaş günü geldiğinde size verebiliyor ve ben bir hafta, bir ay boyunca kendi masrafımla geçinmeliyim, kendi alışverişimi yapmalıyım, evime sürekli bir şeyler almam gerekiyordu. Ve o yüzden hani geliyorken yanınıza 3-4 belki 5 bin poundluk bir bütçe ayırırsanız hani hem evi tutmakta rahatlık yaşarsınız hem eve eşya almakta rahatlık yaşarsınız. Bu olayın çok önemli olduğunu düşünüyorum. Aklınızda olsun. Bu şekilde İngiltere'de bu yaşama bu şekilde başladım. Manchester benim beklentimin dışında bir yerdi. Ama burayı gerçekten çok sevdiğimi söyleyebilirim. Ben Londra'yı istiyordum ama Londra'daki şirketlerle bir ortak nokta bulamayınca Manchester'a geldim ve hani iyi ki de gelmişim diyorum şu an. Sakin, kendi halinde ama bir yandan da canlı bir şehir. Ben birazcık o anlamda Eskişehir'e benzetiyorum. Büyük işler de dönüyor ama küçük bir dünya da var. Hani bilmiyorum, kaotik gelmiyor. Çok rahat, relax bir şekilde geliyor. Manchester bu şekilde. Umarım anlattığım bilgilerle yardımcı olabilmişimdir. Umarım bu konuda bilgi arayan insanlara yardımcı olmuşumdur. Bunların hiçbiri <laughs> yani hiçbir mesuliyet kabul etmiyorum bu arada, sen böyle demiştin diye gelmeyin. Avukat değilim, ben sadece kendi yaşadığım tecrübeyi anlatıyorum ve benim başımdan geçen şeyler bunlar oldu. Eksiklerim vardır. Vize başvuruları veyahut da İngiltere hakkındaki herhangi bir şeyde size en doğru bilgiyi gov.uk verecektir. Gov.uk'yi rehber edinmenizi tavsiye ederim. İnsanların söyledikleri şunları bunları değil. Ben de bizatihi olarak gov.uk'den araştırma yapıyorum yapacağım zaman. Orası hükümetin kendi açıklamalarını, duyurularını yaptığı, kendi kurallarını belirlediği, her şeyi sınır çizdiği gerçek site. O yüzden oraya dikkat edin. Oraya bakın ve yani <laughs> umarım bu hikaye size yardımcı olmuştur. Şimdilik benden bu kadar. Oldukça üşüdüm. Yaklaşık 20 dakikadır kayıttayım. Ve artık bir sıcak bir şeyler içmenin vakti geldi. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenip yorum yaparsanız da çok mutlu olurum. Etkileşimi bu şekilde arttırabiliyorum ve daha fazla insana ulaşma fırsatı buluyorum. Hepinize sevgilerle, şimdilik hoşça kalın.